Çalışmasının meyvesini dört santimlik bir boy uzamasıyla aldı. Daha önceki videolarımızda bahsettik, seyretmişsinizdir. İşte iki santim, üç santim ve yine şu an dört santimetreye ulaştık arkadaşlar. iki ayı doldurduk. Siz de evinizde bu askı antrenmanlarını günde yirmi kez, yirmi beş kez düşünceye kadar uyguladığınız takdirde arkadaşlar boy uzaması kaçınılmaz hale geliyor. Bu sporun mucizesi arkadaşlar. Kesinlikle. Askı antrenmanlarında temelinde arkadaşlar askı sayesinde vücudumuz yer çekimini de kullanarak sürekli kendini aşağıya doğru çekmeye çalıştığından dolayı vücut kas sistemi ve yine omur otonom sinir merkezleri müthiş şekilde harekete geçiriliyor ve sürekli uyarılıyor. Bu yüzden gelişme çağında özellikle on sekiz yaşa kadar, yani büyüme plaklarının kapanmadığı yaş olan on sekiz yaşa kadar bu tip antrenmanlarla boyumuzu normalden beş altı kat daha fazla uzatabiliyoruz. Yani bu boy uzatma destek antrenmanıdır. Yani boyumuz normal gelişme çağında iki santim, üç santim uzayacaksa bunu beş katına kadar çıkartabiliyoruz. Yani bu demek değil ki işte hocam genetik, işte yok anne boyum, baba boyum bu kadar. Arkadaşlar hayır, kesinlikle. Şimdi görmüş olduğunuz gibi işte vücut geliştirmeci olsun veya güreşçi olsun veya boksör olsun veya judocu olsun. Hepsinin annesine babasına bakın. E, normal insanlardır. Sıradan genetik yapıya sahip, anatomik sisteme sahip vücutları vardır. Fakat oğluna bakıyorsunuz veya kızına bakıyorsunuz, müthiş seviyede bir vücut formuna sahip. Şimdi bu genetik midir? Yani çalışmayla olabilecek, anatomik sistemi değiştirebilecek bir formda vücut yapımız mevcuttur. Yani ne kadar çalışırsak o kadar karşılığını alırız. Genetiğe takılmayın. Bir genetik diye çok işte anne babadan gelen boy ortalaması olarak düşünülebiliyor. Fakat sporla buna direkt olarak müdahale edebiliyoruz. Çalışmayla buna direkt olarak müdahale edebiliyoruz. İşte boy uzatma antrenmanlarında, bu askı antrenmanlarında özellikle söylediğim gibi yer çekimini de kullanarak işte ellerimizle sürekli askıda kalıyoruz. Acıyacak arkadaşlar, bakın uyarmamız gerekiyor sinir merkezlerimizi. Büyüme sinir merkezlerini sürekli olarak uyarmamız gerekiyor. O yüzden askıda kalırken yere düşünceye kadar, yani ellerimiz acıyıncaya kadar, yine omzumuz, kollarımız yanıncaya kadar, sırtımız yine yanıncaya kadar çalışmalıyız ki Vücut sinir merkezleri, otonom sinir merkezleri devreye girsin ve sürekli sinyallerle eklem noktaları ve kas merkezlerini uyararak büyümemize yardımcı olsun arkadaşlar. İşte devam Hira. Ellerimizi acımadan bırakmıyoruz. Bakın bu bir kuraldır. Kesin ve net bir kuraldır. Çünkü uyarılması için acıması ve orada zorlanması gerekiyor. Ve beslenme düzeni arkadaşlar. Daha önce de bahsettim ve bundan sonra da yine bahsedeceğim. Özellikle kalsiyum, protein ağırlıklı beslenmeye çok dikkat ediyoruz. Ve abur cuburdan, gazlı içeceklerden uzak duruyoruz. Süt, kalsiyum ağırlıklı besleniyoruz. Yine bol su içiyoruz. Yumurtayı özellikle çok tüketiyoruz. Yani günde en az iki tane yumurta yemeliyiz arkadaşlar. Yumurtanın protein, kalsiyumun dışında müthiş şekilde kök hücre oluşumunda ve kendi bünyesinde kök hücre olduğu için bizim hücre gelişimimizde büyük etkisi oluyor arkadaşlar. Büyüme çağında özellikle gençlere bahsediyorum ve sesleniyorum. Mutlaka sütümüzü ve yumurtamızı, peynirimizi, yoğurdumuzu eksik etmiyoruz arkadaşlar. Ve bol su içiyoruz. Ve günde yirmi yirmi beş kez bu antra-, antrenmanları, askı antrenmanlarını uygulayarak iki üç aylık bir zaman zarfında sonuçlarını görmeye başlıyoruz. Evet Hira, son, son beş veya on işte süper. İşte Hira bıkmadan usanmadan çalıştı ve yaklaşık dört santim göstereceğim şimdi size arkadaşlar sonuçlarını. Görmüş olduğunuz gibi Hira iki aylık bir zaman zarfında dört santim gibi müthiş bir sonuca ulaştı. Evet Hira, tamam, yeterli. Avuçlarımız çok. Arkadaşlar avuçlarımız işte Hira'nın, gel Hira gösteriyorum. İşte arkadaşlar Hira'nın ilk başladığı nokta şurası arkadaşlar ve şu anki pozisyonu şurada. dört santim gibi müthiş bir oran söz konusu. Gel Hira, bir de sen kendin dur. İşte tamam, yok he.
Bir dakika, şunu çıkartayım.
O da o şekilde durabilirsin. Evet, çok iyi. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ilk yer ve son yer. İşte aradaki müthiş farkı görebiliyorsunuz. Bu iki aylık bir zaman zarfında oluyor arkadaşlar. Siz de çalışarak müthiş bir form elde edebilirsiniz. Özellikle boy uzatma antrenmanında arkadaşlar. Bıkmadan, usanmadan ve acılara aldırmadan yolunuza devam edin. Özellikle on sekiz yaşa kadar bu büyüme çağında etkili olan askı antrenmanlarını sürekli olarak uygulayın. Sonuçları sizi çok memnun edecek arkadaşlar. Bu bir sporun mucizesidir. Hepinize başarılar diliyorum. Yine görüşeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.